Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, YouTube seyredicilerim, abonelerim. Antalya merkezden bisikletçi ustamızın bu adam bunu çok masraf etmiş. Oradaki tamirciler ne dediyse yapmış. Debriyaj, silindir, karbüratör 19 ne dedilerse yapmış. Abi 52'lik gibi anca gidiyor dedi. Seni ben YouTube'dan gördüm. Yaptığın işleri seyrettim. Allah razı olsun. Beğenmesem göndermezdim dedi. Bunu bana tertemiz sök. Nikelajlarını yap, genel bakımlarını yap. Gereken neyse parada problem yok dedi. Mobilet bizim için aşktır dedi. Hafta sonları tertemiz bineceğim. 200 saat yol gezeceğim bununla ben dedi. Tabii ki dedik. En son söylediği laf şu. Tarzımız mobilet, farkımız güven ustam dedi. Biz bu kelimelerin tam olarak anlamını vereceğiz inşallah. Art niyetleri hariç. Öyle kolay kolay geri dönüş olaraktan kızan bağırana biz kimseye bu zamanda yapmadık. Ne dediyse ona göre yaptık. Biliyorsunuz, bilirsiniz. Peki ne yaptık abi biz buna? Keçeleri, bilyaları, contaları. Ondan sonra debriyaj bakımı. Üçlü kafes vardı. İkiliye çevirdik. Hafif olsun, biraz da rahat olsun motor diye. Motor çalışınca kayış olmadığı için şu sesi yapar. Birazdan çalıştıracağım, orada göreceksiniz. Bayağı boşlukluydu. Biraz sıkı yaptım bile bile. Daha sonra çalıştığım zaman kendi kendine gelir diyerekten. İlerisi için yani uzun vadeli olsun diye. Yan sanayi ceyran tarafı vardı. Beldesan, daha doğrusu İtalyan'ın takmış olduğu, Beldesan takmış olduğu İtalyan volant tarafı taktık burada. Kapak kırıktı. Onu değiştirdik. İşte en ufak dahi bir şey olmasın dedi. İtalyan malı parmakit 47. Lexus'un genişletmelerini yaptık. İçin ayarlarını yaptık. Durum bu şekilde. Manifoldun boyu kısa. İçinin genişlemesi. Filtrenin bu şekilde ayarlanması. Egzozunu biraz açtık bilirsiniz. Şimdi 52'lik olsa delik küçük oluyor. Biraz daraltma yapıyor. Şimdi büyük piston, büyük karbüratör bu olmayacak. Biraz büyüttük bunu da. O kadar çok fazla aşırı ses de yok zaten. Makine güzel, fena değil. Beğendik. Tabii biraz sıkılığı var. Daha çalışalı bir saat oldu biliyorsunuz. Yapar yapmaz hemen videonu çekiyorum. Video bekleyenlere diyerekten. Hani bir önceki videomda demiştim ya, bunlar nikelaj yaptırmayın diye. İşte bakın, nikelajsız motor kaçırmaz. Eğer kayışı sünük değilse ve motor yayı da yok yumuşak değilse bu motor kolay kolay kaçırmaz. Bir de çift bilye kafesi var. Gaz verdiğin zaman da fırlar gider bu. Hadi makine bir ses verelim. Bir de ses dinleyelim bakalım nasıl olmuş.
İlk çalışan motorun benzin yağı nasıl olur? Böyle olmak zorunda işte. Farkındaysanız tam gazda bir tırlama var. O tırlama boştayken yapar ama yükteyken bu kadar devre girmediği için o tırlama yapmaz. Elinizden geldiği kadar ayar yaptığınız zamanlarda bu şekildeyken, ayak çatarken veya böyleyken biraz tırlasın. Yüke geçtiği zaman da bu kadar devri bulamadığı için bu tırlama yapmaz. Böyle yokuş aşağı olması lazım. Kapağı açman lazım ki belki o zaman tırlamaya geçer. O da mümkün değil. Ki hiç görmedik biz bu zamana kadar. Egzozun önüne güzel yanmaz ipini sardık. Kaçırmasın diyerekten. Motor bayağı, ben çalıştırırken benzin yağını biraz fazla koyuyorum. Hatta koluma böyle bir sürü bir yağlar attırdı. Olsun. Bu yağ olmasa bizim karnımız doymaz. Gereken neyse yaptık. Beğendik. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Allah izin verirse bu hafta, bugün akşam, yarın ve öbür gün akşam, pazar günü akşam 3 video atacağım. Umarım beğenirsiniz. Gerekenleri ne yapmamız gerekiyorsa, anlatmamız gereken neyse, size yardım olacak olan neyse onları söylemeye çalışıyorum. İnşallah tatmin olursunuz. Seyrettiğiniz için ve sabrınız için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi yorumlarınız için, beğenileriniz için, abonelikler için, tavsiyeleriniz için. Tekrar söylüyorum. Çok fazla vaktim olmadığı için yaklaşık 400-500 tane yakın bir şey yorum var. Cevaplayamadım. Özür diliyorum şimdiden. Size zahmet her videonun altına yazıyorum zaten telefon numaramı. Soracağınız bir şey varsa sorun. Yazın da inşallah cevaplamaya çalışırım. Eğer bir iki gün içerisinde cevap gelmezse, yani bir şey yorumunuza cevap veremiyorsam telefon numaram var. Açın. Gerekli şeyle her türlü yardım etmeye çalışayım. O öyle bu böyle falan diyerekten. Bir de şöyle bir şey. Herkes buna çok bir şey, yoğun bir şekilde ısrar ediyor. Yani görmediğimiz, dinlemediğimiz hiçbir şeyin çok fazla cevabını vermemiz biraz zor. Bilirsiniz, illa ki dinlemek lazım, anlamak lazım, duymak lazım. Ondan sonra tespit yapacaksın. Şu kadar para var diyeceksin. İyisi kötüsü şöyle diyeceksin. Bundan dolayı çok fazla kusuruma bakmayın, özür diliyorum. Mevlana diyarından saygılar, sevgiler, kucak dolusu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Destek için. Benden bu kadar. İyi akşamlar, iyi hafta sonları herkese.